Video. Video. Cidden video. Bugün oyuna gelen üç tane yeni şeyi inceleyeceğim. Vallahi sizi yapıyorum okudum. Şu Devouring Shoot, Header Block, Slide Shoot. Şutlardan başlayalım bakalım. Bakalım nasıl bir şey var üstüne. İki gündür de oynamıyorum. Menü falan değişmiş. Radar getirilmiş. Başka da gol, gol kaçırılmış. Double pump çekmedim. Please. Oo, orada poor contact için. Allah'ım ya. Topu göremiyorum ya. Lan lan. S M C Pa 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 pa. Please please I need this. My mama is kinda homeless. Kardeşim benim, bana pas at. Niye atmıyorsun? Kayarak şut. Bak kayarak şut diyorum sana. Ya bak atmıyor pas şerefsiz. Şu ana kadar top ayağıma değmedi. Yok yemedi ya. <laughs> İyi. Oğlum sürekli internetim deyip beni zorbalıyor. Ya şerefsize bak ya, top benden çalıyor. Kaleye ben geçerim. Of. Herkes öncesinde. Önceki videolarda bu adam geldi mi acaba? Allah'ım yarabbim. Top. Pas. Pas atacaksın işte abi. Vay be, kendi golü için faul bak şerefsiz görüyor musun? Evet, tam tekme. Slide shoot mu? Bunları denemem lazım benim, merak ettim çünkü. Pas, pas at bana pas. Ben ne yapacağım bu arada mesela?
Oğlum ben maçta yokum. Ben kareyi döndürürken zaten gidiyor. Top nerede? Bak pas at işte, pas at bana. Alacağım ben topu senden, gel. Gel buraya. Gel gel sen buraya. Senden almam lazım. Oğlum oğlum. Vay be. Çok çok güzel bir şeymiş bu. Baro Barok'un gidiyor. Çok sevdim bak ya. Bu da kullanıyor. Bu da kullanıyor, evet. Nice. Bilmiyorum. Oo, mesaj geldi. Kimden geldiğini bilmiyorum ama Devur deneyemedim. Bunu sadece Devur denemem için yapıyorsun. Revaç.
O uygulamayı buldum. Bana telefon
Reklam. Hiç sevmiyorum reklam. Oo. Güncelleme babuşa baksana. Karşı illa adam gelmesi mi? Ne iş? Chat. Ne ya? Anlıyorum da karşıya gidemeyeceğim mi? O zaman ne amacı var bunun? Bir dakika abi, rakipler gelsin, ben ondan sonra hemen açacağım kaydı. O, bu, o da bulmadık gerçekten. Hmm, Red takım. Buradayım. Ben ne yapayım ya? Mesela ben bu konuda ne yapabilirim? İstek. Al bir gol daha yedik kardeşim, al. Al. Top. Oynamıyor takım, ver. O ne? O neydi?
Yok abi, buradan sonra almamız lazım. Yedik. Yedik. İyi oynayan oyuncu yok. Tak diye yiyorsunuz golü bak. Mükemmel bir oyun. Reklam arası. Mercedes ikiden Verstappen olacağım büyüyünce. Gel bakayım buraya Sagicik. Yedim. Hı? Bir şey yapacaktım ya. Tut tut. Hayır. Bu adam da iyi oynamıyor. Şu Devur şut ve Feeder Ball'u deneyeceğiz. Blok. Yes. Hadi annemin yanına gitsin. Allah'ım ya. Bekle. Oo. İlk bloktu. Tam zamanında çıkarmak için iyi. Hmm, yani işte. Güzeller. Yani bu oyunda kim defans olmak ister bilmiyorum ama isteyenler için çok güzel özellikmiş iyidir bu. Baba sinirli. Oha, yeni aura geldi. Değil misin? Bilmiyorum. Birlikte inceleyelim bir açmadım da. Yeni aura geldiğini bilmiyordum. Şu maçtan sonra bakayım. Bakın daha kaç kaçıracağız ben? Merak ediyorum da. Üstüne yavaş bir top. Vay. Oha.
<laughs> Ya. Bir dakika. Ya ne kadar uzaktan sekebilirsin daha çok. seksen metre uzaktan sekiyor. Mükemmel bir oyun ya. Baba kaleden çıkardı. Yine de golünü... Oo. Kral overall kasmışsın. Ben bir tık overall kastım. Um, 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 um. Please, please. Ne oluyor orada? Herif tek başına üç üç yaptı. Ha, uyuyordu bizim takım. Biz ne yapıyor bu adam? Al bir gol daha yedik kanka. Ne yapacağım ben? Balla bak biz gel buraya. Sen de balla oynama. Senin yaradığın da yok zaten. Sana sektirdim. Gerizekalı oğlum. Ya Serena git artık ya. Bizim maçımıza nereden düştün oğlum sen ya? <laughs> Uzatmalar yok galiba. Böyle. Evet. Bir dakika. Şu an reklam gelecek. Evet. Normalde bundan önceki güncellemede gelen birkaç sevinç var. Bunlar var. Yamal sevinci var. Bunun gibi sevinçler var. Sadece Yamal'ı hatırlamıyorum ben ama o da tam önceki güncellemeydi. Onun dışında bir şey gelmiş mi? Skill'ler dışında. Map. Okay. Costumes. Five. Okay, save zaten de bir dakika. Bir şeye bakacaktım. Oyunun dilini değiştirebiliyor muyuz? Türkçe falan.
Ya okey. Yani işte böyle. Bu yeni skill'lere de puan vereyim bari, hazır o kadar gelmişsiniz. Neredeydi? Buradayız. Ha, şimdi Devouring Shot güzeldi. Uzaktan şut atmak için birebir zaten o çok güzel bir gol attım. Güzel yani, on üzerinden dokuz. Header block defanslar için çok güzel olabilir. on üzerinden altı. Slide shoot bazı durumlarda çok klas, bazı durumlarda da batırabilirsin. Bloklar varsa eğer. Buna da yedi veririm o zaman. Hadi görüşürüz. Bye bye.